Herkese merhaba. Yine evdeyiz ve evden teknoloji keşfetmeye devam ediyoruz. Bu videodaki konumuz startupların koronavirüs mücadelesinde kullanabilmesi için geliştirdiği teknolojiler. Enteresan teknolojiler var çünkü birazdan sizlerle birlikte belki de Türkiye'de ilk kez V R ortamında bir toplantıya katılacağız. Yani sanal gerçeklik gözlüğümüzü takacağız ve ondan sonra toplantıya gideceğiz. Birçok yeni teknoloji var. Hep birlikte bunları keşfedeceğiz. O zaman hemen bu videomuz başlasın. Evimizde nasıl kilomuzu ölçmek için tartılar varsa ve aynı zamanda ateşimizi ölçmek için ateş ölçerler varsa şimdi bir cihazla tanıştıracağım sizi. Bu cihaz akciğerlerimizin kapasitesini ve fonksiyonunu ölçüyor. Bunu nasıl yapıyor? Hemen şu şekilde bir internete bağlanan akıllı bir cihazla yapılıyor. Spirohome'un geliştirdiği Spirometri adında bir cihaz bu. Şöyle kapağı var. Göstereyim size. Buradan üflüyorsunuz ve üfledikten sonra e, sizin içindeki sensörler sayesinde e, akciğerlerinizin fonksiyonunu ve kapasitesini ölçüyor. Şimdi bunu deneyimleyeceğiz ama biraz e, durumu da ortaya koymak lazım. Türkiye'de yaklaşık beş milyon K O A hastası var. Aynı zamanda üç milyon da astım hastası var. Bunlar dolayısıyla kronik hastalar. Ee, özellikle koronavirüs döneminde en çok koronavirüsten etkilenenlerin bu kronik hastalar olduğu söyleniyor. Bu yüzden de çok önemli. Şimdi normalde akciğerlerin fonksiyonunu ve kapasitesini ölçmek için bir hastaneye gitmek lazım. Ama artık yeni nesil cihazlar sayesinde siz bunu evde kendiniz yapabiliyorsunuz. Raporunu alabiliyorsunuz ve doktorunuza gönderebiliyorsunuz. Bu sayede akciğerlerinizin nasıl çalıştığını da çok yakından izleyebiliyorsunuz. Şimdi hemen gelin isterseniz bu cihazı bir deneyimleyelim size nasıl çalışıyor. Öncelikli olarak bir ağzı var sterilize olması açısından. Ee, şuradaki düğmesi var. Buna basıyorsunuz. Kalem pille çalışıyor bu arada. Herhangi bir şekilde şarja falan takmaya gerek yok. Kalem pili takıyorsunuz ve cihaz aktif hale geliyor. Şimdi yeşil ışığı gördünüz. Şimdi ben hemen akıllı telefonuma indirdiğim uygulamayı açacağım. Uygulamayla bağlanınca mavi ışık yanmaya başladı. Şu anda mavi ışık yanıyor. Şu an artık kullanmaya hazır. Benim ekranda zaten siz de göreceksiniz. Daha önce yaptığım testler vardı. Ee, ve e, o testlerin de burada ayrıntıları yer alıyor. Şimdi ben e, yine teste basacağım. Şimdi hazır cihaz, başlata basıyorum. Hazırlanıyor dedi. Şu anda derin nefes al dedi. Şuradaki dişlikleri görüyorsunuz. Dişliklere ağzımı yerleştireceğim. Nefes alıp vereceğim. Bakalım nasıl çalışıyor. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi başlıyorum.
Oh. Evet. Doğru performans. Bu arada e, bayağı zor çünkü şöyle göstereyim size. Arkası yani nefes vermek için oldukça açık bir pozisyonu var. E, nefes verirken altı saniye boyunca nefes vermeniz gerekiyor. Çok derin bir nefes almanız gerekiyor ve bir anda bunu vermeniz gerekiyor. Şu anda test tamamlandı. Doğru performans olarak çıktı. Bunu üç kere denemek gerekiyor. Şimdi e, bakalım test sonuçları nasıl çıkmış. Şimdi hemen telefonumu alıyorum. E, P D F raporuna bastım şu anda ve karşıma P D F olarak bir rapor geldi. Şimdi bayağı detaylı bu arada. E, ben daha önce vücut ölçülerimi, yaşımı e, ve diğer bilgileri girmiştim. Şu anda hazır. E, mesela bakalım. E, şu an çünkü şöyle bir şey var. Yani anlamadığımız bir sürü veri var tabii ki. Biz bunları yorumlayamayız. Biz, biz bir sağlık e, ekibi değiliz. E, sağlık personeli değiliz. Bu verileri anlayamayız. E, hemen bunu ne yapıyorsunuz? Doktorunuza paylaş butonu üzerinden gönderebiliyorsunuz. İsterseniz WhatsApp'tan gönderin, isterseniz mail üzerinden gönderin, isterseniz başka bir yerden gönderin. Hemen paylaşıyorsunuz ve doktorunuz size ciğerlerinizin fonksiyonunu ve kapasitesini hemen söylüyor. Oldukça güzel bir cihaz. Burada grafikleri de var bu arada. Grafikleri de bayağı e, güzel. Nasıl e, nefes aldınız, nasıl nefes verdiniz hepsini buradan görebiliyorsunuz. E, ben şimdi bunu kapatayım. Genel olarak yeşil olarak e, bana puan vermiş. Yani iyi. E, burada detayları ben gerçekten e, bu parametreleri e, size e, anlatamıyorum. Çünkü bilmiyorum. Bunu bir sağlık personeline göndermem lazım. Dolayısıyla bunu hemen sağlık personeline gönderip e, nefesimin nasıl olduğunu anlayabileceğim. Bu arada test e, kaliteniz mükemmel. A ile geçmişim. İşte bu kadar basit. Yeni nesil cihazlar hayatımızı kolaylaştırıyor. Sağlığımız üzerinde olumlu etkisi var. Özellikle koronavirüs döneminde bu tip akıllı teknolojileri kullanmakta fayda var. Şimdi programımız diğer yeni teknolojilerle devam etsin. Koronavirüs mücadelesinde en önemli konu başlıklarından biri tabii ki sosyal mesafe bırakmak ve biz de bunu her seferinde sizlere hatırlatıyoruz. Bu konuda da geliştirilen teknolojileri sizlerle paylaşıyoruz. Şimdi öyle bir teknoloji var ki sanal gerçeklik teknolojisi, yani V R, Virtual Reality. Şimdi biz de bu teknolojiyi kullanarak belki de Türkiye televizyonlarında ilk kez sanal gerçeklik ortamında bir toplantı yapacağız. Ve aynı zamanda röportaj yapacağız. Ben de ilk defa yapacağım. Bu arada tabii ki bu teknolojiyi kullanabilmek için bir sanal gerçeklik gözlüğüne ihtiyacınız var. Şimdi gözlüğümü ve joystick'imi elime aldım. Her şeyim hazır. Birazdan sanal ortama bağlanacağım. Toplantımı, görüşmemi, röportajımı sanal gerçeklik ortamında yapacağım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Şimdi bu arada şunu da belirtmem lazım. Bu altyapıyı, bunun yazılımını yapan arkadaşlar bir yerli startup, bir Türkiye'den bir startup. Selçuk ve Ergin arkadaşlarım beni şimdi o sanal ortamda beni bekliyor. Orada hem bu teknolojileri konuşacağız hem de bakalım neler yapıyor bir kendilerinden dinleyeceğiz. Hadi başlayalım.
Şimdi girdim odaya. O gerçekten bayağı enteresan. Şu an bir e, masadayım. Karşımda bilgisayarım var. Hemen ayağa kalkayım ve evet yanımda e, konuklarımız.
Ergin ben.
Merhabalar.
Merhabalar
Merhaba.
Ergin Bey, şöyle el ele sıkışalım.
Selçuk.
Merhaba.
Merhabalar Selçuk ben.
Merhabalar. Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Teşekkürler Ahmet, hoş geldin. Sen nasılsın?
Gayet iyiyim. Nerede e, görüşmemizi yapalım, toplantımızı yapalım?
Şu an istersen
Şu tarafta.
Koltuğa.
şömine önüne geçelim.
Tamam.
Şömine önüne alalım seni.
Tamam. Oo, çok güzelmiş vallahi şömine önünde. Şu koltuk benim herhalde değil mi? Şu tekli.
Evet, seni, seni böyle alabiliriz teknik koltuğa.
Tamam. Şöyle ben de oturayım o zaman.
Biz de böyle geçiyoruz.
Oh, vallahi müthiş. E, şimdi artık yeni bir dönem başlıyor gerçekten. Sosyal mesafe diyoruz ve sosyal mesafede artık sınırlar aslında sanal gerçeklik ortamıyla kalkıyor. Şimdi baktığımızda şimdi şu ortam gerçekten muhteşem bir ortam.
Doğru.
Bu ortamı e, değiştirebilirsiniz. E, istediğiniz şeyi yapabilirsiniz.
Doğru.
Bu arada tabii ki Atatürk fotoğrafı için de ayrıca teşekkür ederim. Muhteşem Atatürk fotoğrafı.
Rica ederiz. Evet.
Peki bizi bu sanal gerçeklik dünyasında neler bekliyor gelecekte?
Şöyle söyleyeyim, e, biz çok uzun yıllardır zaten bilişim e, sektöründe hizmet veren bir firmayız. Ve uzun yıllardır da zaten teknolojinin çok hızlı ilerlediğini bizzat içinde şahit olarak görüyoruz. Son beş yıldır da ağırlıklı zaten sanal gerçeklik teknolojileri üzerine içerik ve yazılımlar üretiyoruz. Tabii bu koronavirüs e, konusu ortaya çıktıktan sonra bizim de biraz daha herkes gibi işte eve kapanıp, evlerimize kapanıp daha fazla çalışma, daha fazla proje üretme şansımız oldu ve zamanımız oldu. Bu süreç zarfında da dedik ki madem sosyalleşemiyoruz, bir mesafe koymamız gerekiyor haliyle insanlarla aramıza.
Evet.
Bu sosyal mesafeyi ortadan sanal gerçeklik teknolojisini kullanarak kaldıralım. Bunu da işte kendimize bir e, ofis dizayn ettik.
Hı hı.
Bir sanal ofisimiz var. Artık sanal ofise arkadaşlarımızı davet ediyoruz. Ortağım Ergin Bey'le biz çok sık burada buluşuyoruz.
Evet.
Burada sohbetler ediyoruz, muhabbet ediyoruz, konuşuyoruz. Burada tabii ki sosyal mesafe problemi de yok. Birbirimize yakınlaşabiliyoruz, tokalaşabiliyoruz en azından.
Aynen öyle.
Teknoloji bu şekilde ilerliyor. Biz de bunlarla alakalı çok hızlı aksiyon alıp içerikler üretiyoruz.
Evet, e, şimdi ben baktığımda e, gerçekten muhteşem bir deneyim. E, mesela siz konuşurken ağzınız hareket ediyor. Ses algılama teknolojisi var büyük olasılık.
Doğru. Doğru, evet.
E, eller zaten sürekli aktif halde. E, yani neredeyse artık e, güldüğünüzü falan da bu arada yap- yapabiliyor.
Doğru.
Yani ona göre ağzınızı açıyor güldüğünüzde, değil mi?
Evet, evet, evet.
O da enteresan.
Neredeyse biz ileride şunları da yapıyor olacağız zaten. Yani e, her insanın bir dijital ikizi olacak. Dolayısıyla senin, benim, ortağım Ergin'in, hepimizin bir dijital ikizi olduğunda biz aslında burada kendimizi göreceğiz.
Evet. E, şimdi İstersek bir sahil kenarında şu anda oturup, e, bu konuşmayı, bu görüşmeyi gerçekleştirebiliriz. E, tabii ki iş dünyası da artık buna doğru kayacak. Toplantılar öyle olacak veya sevdiklerimize böyle görüşeceğiz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Neler olacak gelecekte?
Tabii bu konuda teknoloji çok hızlı ilerliyor. Korona da bunu bence daha da hızlatı, hızlandıracak bir teknoloji sıçramadan bahsediliyor.
Hı hı.
E ben kendim aynı zamanda Blok Moda adında ortaklarından olduğum için bu odanın benzerini biz şey olarak fitting room. Orada mesela kıyafetleri birebir değiştirip, birebir kumaşları giydirip istediğimiz son ürüne kadar getirip müşteriye beğendirebiliyoruz.
Ha.
Az önce Selçuk'un da dediği gibi biz multiplayer çoklu girişler de sağlıyoruz. otuz, yüz, bin, on bine kadar giriş sağlayacağız.
Evet.
Ben müşterilerle bu deneyimlere başladım bu arada Avrupalı. Ve girip beraber numune seçimi yapıyoruz.
Öyle mi?
Bu da tabii muazzam bir çevre e, bilinci de yerleştiriyor. İşte karbondioksit tüketimi azaltılıyor.
Evet.
İşte enerji ve su tüketimi. Biz bunlara başladık. Gelecekte böyle görünüyor. Biz bunu daha efektif kullanacağız. Dediğin gibi farklı ortamlar, hayal ettiğiniz ortamların hepsini yapabiliyoruz.
Ee, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim, rica ederim Ahmet.
Bu imkan için çok teşekkürler.
Seni bir dolaştıralım
Görüşmek üzere. O zaman bir el sallayalım.
Biz teşekkür ederiz.
istersen.
Ha, olur.
Biraz da dolaştıralım seni istersen. Tamam.
Tamam.
Evet.
Şimdi etrafı geziyoruz değil mi? Vallahi çok iyi tabureler falan, e, hep kaliteli ahşap seçmişsiniz bu arada.
Hem, hem öyle hem de gerçek boyutlarındadır. Buradaki tüm eşyalar Ahmet.
Öyle mi?
Mas- masraftan kaçınmadık.
Ya tabii ya masanın yük, masanın yüksekliği vesaire, tabure kırk beş santimse kırk beş santimdir. Masa işte bazısı altmış beş santim, bazı masa yetmiş üç santim yüksekliği gibi.
Aa, vallahi muhteşem.
Yani birebir gerçeği gibidir.
Evet. Şuradaki, e, at heykeli de çok güzelmiş. Bu arada.
Evet, evet, şahane.
Detaylara falan bakıyorum da manyak bir şey yani gerçekten. Detaylara falan bakıyorum da muhteşem.
Evet.
Evet. Şey de çok iyi bu arada. E, dışarıdaki manzara da çok iyi.
Evet, şahane. Aslında dediğim gibi sana buradan manzarayı göndereceğim zaten ben. Çok güzel bir çardağımız var orada bizim. Biz normalde buraya buraya kadar normalde çıkabiliyoruz Ahmet, buraya kadar.
E, ben buradan bir şey bekliyorum.
Bir bakarsan dışarıya, çardağa doğru.
Nereye? Aa.
Biz normalde buraya gelebiliyoruz. Sen şu an <laughs> gelemiyorsun ama.
Ha, beni bile, beni bildiğin hapis bırakmışsınız ya.
<laughs>
Ben çıkamıyorum dışarı vallahi gerçekten.
Aslında şöyle bir şey yapabilirsin. Tam dibine yollayıp iki adım yürüyebilirsin.
Ha,
Önünde gerçek bir fiziki bir şey yoksa.
şöyle yapalım bir dakika. Ben, ben bir de dışarıdan çardaktan çekeceğim.
Ha, şöyle kafamı uzattım şu anda.
Evet. Evet.
Ahmet.
Bir dakika, bir dakika, ben kafamı uzattım, dışarı görebiliyorum ben şu an.
Evet.
Yalnız bu arada bir şey söyleyeceğim. Burası da tam mangallık.
Evet, burada da güzel mangal imkanı var.
Evet evet aynen.
Yani hemen şuraya bir mangal attık mı muhteşem bir mangal yaparız.
Ya sordum da Central Park yönetimi biraz şey, bu konularda biraz şu anda kısıtlama yapmış, izin vermiyorlar.
Ha. <laughs> Şu an burası Central Park mı?
Central Park'ın batı köşesi. Köşe burası.
Batı köşesi.
Evet.
Ha.
Evet evet. Yani tam mangallık. Burada bir mangal yaktığımız zaman acayip olur.
Şurası değil mi? Şöyle. Şuraya.
Evet. Hemen orada e, güzel şöyle kebaplarımızı, köftelerimizi yapıp muhteşem olur vallahi.
Güzel. Oo.
Evet beyler, biz tam pencere önüne çıkarsak şimdi.
Evet.
El mi sallayalım yukarıya?
Yani tam bu, evet biz her gün bu, buradan sallayalım.
Anladım, anladım. Tamam.
Biz tam buradayken böyle dışarı doğru el sallarsak hepimizi görüyor olacağız.
O zaman el sallayalım. Şöyle el sallayalım. Süper. O zaman çok teşekkürler yeniden. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere Ahmetciğim. <laughs> Hadi bay bay.
Şöyle ellerimize.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Çok sağ ol ilgin için.
Şöyle hatta iki elle yapayım. O da, o da güzel bir selamdır.
Hatta sarılabiliriz.
<laughs> Aa doğru, sarılalım.
Sosyal mesafe yok.
Bir dakika şöyle. Bir dakika ben.
Öpüşelim.
Ha, dur.
Yanaktan öpüşelim.
Evet şimdi sarılalım şöyle.
<laughs>
Oo.
Evet.
Evet Ahmetciğim, çok evet.
Bir de sizle de böyle. Oo, hey. Çok iyi oldu vallahi. Ne zamandan beri de sarılamıyorduk, öpüşemiyorduk vallahi.
Kendine iyi bak. Kimseyi öpememiştim.
Eşimizle, dostumuzla. Sağ olun.
Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Hadi görüşürüz.
Tamam, bay bay Ahmet.
Evet. Evet sevgili seyirciler. <laughs> Gördüğünüz gibi acayip bir deneyimdi. Şu anda gerçek hayata ya adapte olma konusunda bayağı zorlanıyorum. Çünkü inanılmaz bir şey. E, yani e, sanal gerçeklik gözlüklerinin bu noktaya gelebildiğine gerçekten inanamıyorum. E, resmen görüşmeler yaptık. Tabii ki emoji vardı. E, Selçuk ve Ergin de söylediği gibi emojilerle biz bu işi yaptık şu anda. Ama e, önümüzdeki dönemlerde onların da söylediği gibi e, gerçek yüzler olacak. Gerçek yüzler üzerinden bu sohbeti, bu muhabbeti yapabileceksiniz. Muhteşem bir deneyim. Ve biz de bu teknolojiyi keşfetmeye devam ediyoruz. Türkiye televizyonlarında ilk kez böyle bir şey yapıldı bu arada. Bir röportaj sanal gerçeklik ortamında yapıldı. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Bizi takipte kalmaya devam edin. Koronavirüs mücadelesinde akıllı teknolojiler ön plana çıkmaya başladı ve Türk startuplar da bu anlamda yeni çalışmalar yapıyor ve bunları sağlık çalışanlarına, sağlık sektörüne sunmaya devam ediyor. Şimdi ben de bir Türk startup'ın ofisine geldim. İkiz kardeş tarafından kurulan bir startup. Arkada ekranları görüyorsunuz. Bir sürü veriler geliyor. Şimdi ben de bu şirketin kurucu ortaklarından Avşar Bey'e bakalım ne gibi teknolojiler geliştirdiklerini soracağım. Merhabalar Avşar Bey.
Merhabalar.
Neler yapıyorsunuz?
Biz telesağlık ve e, ileri sağlık teknoloji alanında e, yoğun bakımlar özelinde hastaların hayatlarını kurtarmak için e, teknolojiler geliştiriyoruz.
Hı hı.
E, bugün e, kamu ve devlet hastanelerinde e, sistemi e, hayata geçirdik. Bir yoğun bakımdaki hastanın başındaki tüm medikal cihazları tamamen yerli e, bir üretimimizle E, buradan verileri toplayarak doktorlara, hemşirelere sanki hastanın başındaymış gibi uzaktan takip etmelerini, yapay zeka ve alarmlarla e, hastalarıyla ilgili erken uyarılar almalarını ve hayatlarını kurtarmalarını sağlıyoruz.
Hı hı. Avşar Bey, gerçekten çok önemli bir şey söylediniz. Çünkü şimdi Covid hastaları yoğun bakımda ve sağlık çalışanları bu yoğun bakım odalarına girerken üstlerini çok fazla değiştirmek zorunda kalıyorlar. Ben de geçen bir haberde gördüm bu arada. E, işte bir kere bir kat kıyafet, üstte bir kat daha kıyafet, bir daha eldiven, siperler, maskeler falan derken bayağı zaman kaybediyorlar. Bu teknolojiler sayesinde oldukça hızlı bir şekilde hastalarına bakabilecekler. Ben bunu anlıyorum o zaman.
Kesinlikle. Ee, özellikle Covid'le e, ulusal mücadelemizde e, bir sağlık çalışanı hastasının yanına gitmek için, takip etmek için bugün bizim sistemi e, kullanması e, yeterli. E, örneğin e, üzerine kıyafetlerini giyindi, yan odaya geçmek istiyor, tekrar kıyafetlerini çıkaracak ve e, izolasyon odasına gidecek.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Ama şu an tek yapması gereken şey e, cep telefonu çıkarması, hastasını oradan takip etmesi, e, bir, bir sonraki hastasına yine telefondan veya sistemden bakması, böylece enfeksiyona e, e, en minimum şekilde, hatta on kattan daha fazla az maruz kalarak e, hastasını yönetmesini sağlayacağız.
Evet, yani nesnelerin internetinden bahsediyoruz.
Kesinlikle.
Nesnelerin interneti de demişken bizim sesli asistanımız var. Guru, hemen ona da bir soralım bakalım. Ee, bu nesnelerin interneti neymiş? Biz biliyoruz ama belki bilmeyenler vardır. Guru bize çok güzel bir şekilde anlatıyor. Ee, Guru, nesnelerin interneti nedir?
Internet of Things, yani nesnelerin interneti günümüzün diğer bir önemli teknolojisi. İlk kez bin dokuz yüz seksen iki yılında bir içecek şirketinin makinesinde kullanıldı. Kablosuz bağlantıların hayatımıza girmesi ve sensörlerin küçülmesiyle artık her alanda nesnelerin interneti kullanılmaya başlandı. İnternete bağlanan her cihaza nesnelerin interneti diyebiliriz. Bu iletişim sensörlerle bilgisayar arasında gerçekleşiyor. Sensörlerden alınan veriler bir bilgisayara aktarılarak mevcut durumdan haberdar olunuyor. Hatta veriler yapay zeka ile birleştirilerek öngörü raporları da çıkarılabiliyor. Fabrikalardan akıllı ev sistemlerine kadar pek çok cihaz nesnelerin interneti teknolojisinden faydalanıyor.
Guru, çok teşekkür ederiz. Gerçekten güzel anlattın. Avşar Bey, çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Yolunuz açık olsun. Gerçekten çok güzel bir teknoloji. Önümüzdeki günlerde de daha fazla kullanılacağına ben eminim. Ee, görüşmek üzere yeniden.
Sağ olun, teşekkürler.
Yeni nesil teknolojileri keşfederken yeni nesil teknolojilere sahip olan bir laptop, yani dizüstü bilgisayar modelini sizlerle paylaşmak istedim. Yanımda görüyorsunuz Huawei'in geliştirdiği MateBook D serisi bir laptop modeli var. Bu modelin pek çok özelliği var. Ancak hayatı kolaylaştıran öyle bir özelliği var ki hemen sizlerle paylaşmak istedim. Bu özellik şunu yapıyor. Akıllı telefonunuzdaki ekranı bilgisayarınızın, yani dizüstü bilgisayarınızın ekranına taşıyor. Ve aynı zamanda deneyimini de taşıyor. Yani e, akıllı telefonunuzdaki uygulamaları ve diğer özellikleri bilgisayarınızın ekranı üzerinden kontrol edebiliyorsunuz, yapabiliyorsunuz. Mesela bir metin kopyaladınız, hemen bilgisayara e, yapıştırabiliyorsunuz veya bilgisayarınızdaki bir içeriği aynı şekilde akıllı telefonunuza taşıyabiliyorsunuz. Oldukça kolay. Bunun arkasında N F C teknolojisi var. N F C teknolojisi neymiş? Hemen bir Guru'dan dinleyelim. Guru, N F C teknolojisi nasıl çalışıyor?
Türkçesi yakın temas iletişimi olan bu teknoloji bin dokuz yüz seksen iki yılında patentlendi. bin dokuz yüz doksan yedi yılına kadar hiç kullanılmadı. İlk kullanansa bir Star Wars oyuncağı oldu. Daha sonra teknolojinin gelişmesiyle pek çok cihazda yer almaya başlayan N F C, günümüzde birçok akıllı telefonda yer alıyor. Veri aktarımı on santimetre uzaklığa kadar sağlanabiliyor. Kendine ait özel bir radyo frekansı var. Aktif hale getirildiğinde bu frekans üzerinden temassız olarak veri aktarımı gerçekleşiyor. Fotoğraf veya bir belge gibi dosya gönderebilmek de mümkün, bir ödeme yapabilmek de. Geliştirilen yeni nesil akıllı cihazların olmazsa olmazı. Bu teknoloji sayesinde hayatı kolaylaştıran çözümler kullanıma sunulabiliyor.
Teşekkürler Guru. N F C teknolojisini Guru'dan dinledik. Ben de şu anda Mate otuz Pro modeli var. Şimdi bunu deneyimleyeceğiz. Akıllı telefonumuzu, e, ekranını açıyoruz. Bilgisayarımız hazır. Biraz önce söylediğim etikete akıllı telefonu yaklaştıracağım sadece. Bu kadar basit. Şimdi yaklaştırıyorum. Sesi siz de duydunuz. Ekranda dedi ki, e, bağlanayım mı? Bağlan dedik. Şu anda bilgisayarda bir onay gelmesi gerekiyor. Evet, o da geldi şu anda. Ona da izin verdik şu anda. Evet, şu anda bilgisayarım hazır. Yani bu özelliği kullanmaya hazır ve ekranda şu anda sağ tarafında bir ekran göreceksiniz. Tıpkı akıllı telefonumun ekranındaki ekran bilgisayarıma taşınmış oldu. Bakalım nasıl çalışıyor. Örneğin, e, akıllı telefonlarda menüler arasında gezerken sağa sola kaydırırız parmaklarımızı. Yine aynı şekilde burada yapabiliyoruz. E, touchpad üzerinde şöyle sağa sola yaptığımızda, e, bunu kullanabiliyoruz. Örneğin galeriye girdik. Fotoğraf galerisine daha önce çektiğim fotoğraflar vardı. Hemen bir tane fotoğrafı şimdi masa üstüne alacağım.
Hemen geldi. Bu kadar basit. Ee, bunun tam tersini yapabilmek de mümkün. Yani bilgisayarınızdaki içerikleri telefona hızlı bir şekilde aktarabiliyorsunuz. Telefon ekranına hızlı bir şekilde aktarabiliyorsunuz. Aynı zamanda metinleri, mesela akıllı telefonunuzda bir mesajlaşma uygulamasından gelen bir metin var. Hemen bu metni kopyalayıp bilgisayarınızdaki başka bir yere yapıştırabiliyorsunuz. Mailinize yapıştırabiliyorsunuz. Kısacası böyle hoş güzel özellikleri var. Benim dikkatimi çeken başka bir özellik daha vardı bu arada. Hemen ondan da bahsedeceğim kısaca. E, o da şu: akıllı telefonunuza indirdiğiniz bir oyunu bilgisayarda oynayabiliyorsunuz. Yani küçük ekrana hapsolmuyorsunuz. Büyük ekrana taşıyarak oynamaya devam edebiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Tabii ki günümüzün en büyük e, sorunlarından bir tanesi şarj. Bilgisayarlarımızı sürekli şarja takmamız gerekiyor. Bu modelde ise hızlı şarj özelliği var. Kutusunun içinden altmış beş wattlık bir adaptör çıkıyor. Bu adaptör sayesinde yaklaşık otuz dakikada yüzde elli üç şarj olabiliyor. Yani hızlı bir şekilde şarj oluyor ve siz de laptopunuzu kullanmaya devam ediyorsunuz. Kısacası hayatımızı kolaylaştıran teknolojiler bu şekilde. Yeni teknolojileri keşfettiğimiz bir videonun sonuna geldik. Önümüzdeki günlerde yeni içeriklerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Çünkü biliyorsunuz teknolojinin sonu yok. Evimizde olsak da biz bu teknolojileri keşfetmeye devam ediyoruz. Sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Sizden de ufak bir ricamız var. Tabii ki abone olmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de zil varmış. Abone ol tuşunun yanında zil varmış. Ona da mutlaka basın. Yeni videolar yüklenince hemen haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.